Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kılıç savaşları oynayacağız. Evet, şimdi maça hemen girelim. Oynuyoruz ve kılıcımızı açıyoruz. Kılıcımızı. Hadi bakalım. Hop bakalım, hayırdır birader. Arkadaşlar, Star Wars'ı biliyorsanız yani Star Wars oyunu işte bu. Hemen bu oyunda o bir kişisini öldürdüm, 17 para verdi. Hadi bakalım. Size hayır oğlum. Hayırdır çektim ve beni öldürdüler. Ben bırakıyorum bu oyunu. Neyse, hemen oyunumuza devam edelim. Hayırdır oğlum. Oo, iki kişi varsın. İki kişi aldım. 20 param oldu şimdi. 20 artı aldım. Vaşa. Ya. Oğlum nasıl öldüm lan ben? Neyse. Hemen oyuna devam edelim. Evet. Bu az kalsın bak, çok kötü şeyler oluyordu. Bak hayırdır oğlum sana. Size hayırdır. Evet. Şuradan saldırsam. Hadi. Aha, birisini öldürdüm. Sen hayırdır? Aha, bunu beleşe aldım. Arkadaşlar bu oyunda yani hiç adam size saldırmıyor. Siz onu beleşe aldınız, size bir artı falan var. Ha, adam sizinle çok iyi bir savaştı. Size şey bazen 17 artı, bazen 10 artı falan veriyor. Hop. Oğlum nasıl öldüm ya? Arkadaşlar bir de kod var. Kod değil de bu oyunun grubuna katılırsanız şu kılıcı veriyor size. Ben gruba katıldım. Yani katılırsanız o kılıcı alıyorsunuz, yani oradaki kılıcı. Ben bak bir artı verdim, beleşe aldım yani. İki kılıcı var. İstediği gibi çıkartabiliyor. Arkadaşlar bu arada bu oyunda renkler de çok önemli. Renkler de önemli. Oğlum, oğlum haydi. Oğlum size haydi lan. Ha ben bak şu ikili kılıcı var ya, ona karışmayacağım. O kılıç bende olsa var ya.
O her şeyi alırım yani ben. Adam beni öldürdü. Arkadaşlar ben kırmızı kılıcı kullanıyorum. Bazen de mavi kılıcı kullanıyorum ama ben kırmızı kılıcı daha öneriyorum. Hadi bakalım gelin buraya. Aa onlar vs atıyor. Oğlum hayırdır lan size? Oo çok iyi aldım. Daha 5 artı verdi yani. Hop. Ama ona karışmayacağım. Hayırdır lan. Hayırdır oğlum. Aa öldüm. Öldürdüler beni. Evet, şunları öldürelim mi? Uy, aldım. Arkadaşlar bu oyunda ben yeni kılıçlar falan almayı düşünüyorum. Öldüm. Yeni kılıç almayı düşünüyorum. Yani tabii arkadaşlar ben gruba katılarak bu kılıcı aldım. Yani para biriktirip yeni kılıç alacağım. <coughs> Mesela renk de alabilirim yani. Hop hop hop. Aga be öldüm. Arkadaşlar bu arada renkler fazla önemli değil. Yani fazla önemli değil renkler. Aha beleşe öldürdüm. Oo ikili kılıç. Ay. Size hayırdır? İkili kılıç abi çok iyi ya. Çok iyi ikili kılıç. Ama bayağı istiyor yani. Bakın arkadaşlar bayağı istiyor. Mızrak bile var. İkili kılıç 6000 TL. Bak kılıç rengi. Bak arkadaşlar kılıç renk bu. Giderim ben bu tonfayı alırım ya. Giderim ben siyah kılıç alırım. Kavisi falan alırım. Bakayım lan. Buradan da arkadaşlar bayağı para kasınca alabiliyorsunuz. Ay. Nereye girmişim ben? Hop. Hop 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 hop. Öldürdüm.
Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi gelsene hadi. Arkadaşlar bu oyunda fazla pro değil. Bak arkadaşlar VS yapınca var ya. Hemen oraya giriyor ya. Hemen oraya giriyor bak. Ben oraya gireceğim diyor. Vallahi böyle insanları sevmiyorum ya. Hadi lan. Hadi lan. Haydi lan. Oğlum bak 2 vs 1 atıyorum, öldüm. Aha yeni harita yüklendi. Oyuna diyelim. Heh. Herkesin kalkanı var şu anda arkadaşlar. Aga be öldüm. Haydır. Wasabi. Oha öldürdüm. Akili kılıç sen hayırdır birader. Aga be öldüm. Ve ölünce bayağı sinirleniyorsun. Bazen ama. Lan bak ölünce böyle olsun. Lan niye ölüyorum? Bazen arkadaşlar yani şey böyle hiç bazen oyunlarda kazanmayınca bir şeylere zarar veriyor musunuz yani? Şey yani evdeki bir şeylere zarar veriyor musunuz yani? Kaç liram var? Bak kardeş, bak sen hayırdır birader. Öldürdüm. Ha vs istiyor. Hadi bakalım. Bak. Yanıma geliyor. Aa, ben seni öldürürüm kardeş. Dur vs'cim. VS. Oo. O neydi lan? Uçuyorum şuna. Hop. Hadi. Hadi gel. Hadi.
Ay. Abi nasıl ölüyorum ben? Of. Bak şimdi duvarı kıracağım ya. Şaka şaka. Adam kılıcı çıkarırken öldürdüm. Ben ne kadar hoşgörülüyüm değil mi? Çok hoşgörülüyüm değil mi? Çok merhametliyim. Haydır birader. Kırmızı ve mavi. Hadi. Hadi. Şimdi ben seni öldürmedim mi? Gel. Gel. Zıplama oğlum, haydır. Aga be. 2000 para almış. Alamadım mı? Oğlum ya hiçbir şey alamıyorum. Abi ya. Biraz da oynayacağım, evet. Hadi bakalım. Hayırdır oğlum. Wow. Ya ben bu ikili karışmayacağım. Öyle ben ölürüm yoksa. Oğlum. Hadi bakalım. Ah, beleşe öldürdü. Ha, genellikle burada prolar falan oluyor. Hadi lan. Hayırdır? Aha, öldürdüm. Hayırdır? Aha. Hop böyle. Aha, onu da öldürdüm. İyi oynuyorum ya. Hop. Hayırdır oğlum? <laughs> Oo, 24 verdi. Adam koşarken vurdum ya. 24 verdi. Abi pardon. Oradan bu arkadaşlar şu üste çıkıyorlar. Sonradan oraya bıçak atıyorlar. Bak şimdi sizi öldürdüm ha. Bak beleşe öldürdü bak. Tabi ben de beleşe öldürüyorum da bazen. Tabi bazen yani. Orada hala mı? Yok, kaçmışlar. O çok iyi. Öldürdüm. Aa, çok iyi. Gelene öldürüyorum.
Adam biraz... Kardeşim, senin beynin var mı? Oy, öldüm lan. Öldüm oğlum, öldüm. Lan öldüm. Evet, maça hemen girelim. Aga öldüm. Evet. Geri geldim. Eray baba zıba bum bum bum, hadi bakalım gelin. Hadi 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 hadi. Kurttu mu? Oy, öldürdüm. Lan gel kardeş gel. Lan öleceğim. Kurtul kurtul. Heh, tamam. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar. Hala. Lan. Evet arkadaşlar. Evet. Gel lan buraya. Eşek o eşek oğlu eşek, gel buraya. Seni öldüreceğim. Aga be, öldüm. Evet. Bir tane daha atalım. Arkadaşlar son bu. Son bir tane atacağım. Bu son. Haydır. Haydır birader. Öldüm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.